Evet, otuz Ekim iki bin yirmi dört. Yine geldik buradayız.
Evet, Fahri Fahri Balinayı susturdu.
Geldik falan filan. Aynı mevzular. Aynı mevzular ya.
Fahri Balinayı susturdu.
Konuşsana. Alo. Konuşsana, sana diyorum. Konuş, sana bekliyorum.
Hadi İsrafil.
Haklıyım lan tamam.
Yılmaz.
Oho.
Evet, bugün şenlik var.
Soğuk mu abi, soğuk mu?
Atlayan atlayana. Ya bunlar kafayı yemiş doktor.
Bunlar sıyırmış sıyırmış bunlar.
Sıyırmış hepsi vallahi.
Hop, çıkışta kontrol var.
Sağlı sollu, sağlı sollu.
Çıkışta muayene var.
Yürü be Mahmut abi.
Hadi lan.
Bağırmayın ulan, bağırmayın. Şükrü abi de atladı. Murat abi de gitti. Berber. Yürü be.
Hadi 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 hadi. Acele edin.
Beyler bekleme yapmayalım lütfen arkadaşlar.
Evet, seri arkadaşlar, seri seri seri.
Remzi abi de atladı. Aa, Fahri geliyor. Aa, Fahri de atladı. İdris abime bak. Yürü be. Of of of. Evet, Şirin Baba. Oo. Aa, adam kelebek gibi uçtu. Bu, aa, bu arkadaş vallahi.
Bu pişti. Bu pişti.
Oo, Halil güzel gitti.
Bu güzeldi.
Evet, en iyi atlayan grubun.
Hop, bu da pişti.
Evet. Bu da bu sefer iyi atlayamadı. Evet, bu yakışıklıydı.
Evet, balina geliyor. Giderek.
Evet, balina geliyor. Oo!
Hop.
Çinekop.
Çok güzelmiş ya, sıcacık.
Evet, kazlar gidiyor.
Kazlar dümenden bağırıyor.
Evet, biz de peşinden gidelim. Kaybolmasınlar.